Evet. Çok teşekkür ederiz. Şimdi burada herkesin çok dikkatini çeken bir şey vardı. Ee, İşte çok hap çözümler hani sunulmuş ve çok gerçekten bunu yaparsanız bu olur gibi bir şey üzerinden gidilmiş diye konuştuk biz baştan itibaren. Ama aslında şu da bir önemli bir şey, hani çok hap çözümler dediğimiz, hani böyle çok sanki kolay olarak hani olacakmış gibi bunu yaparsak bu olur diyecekmiş denirken hani söylenenleri yapmanın eğer denersek gerçekten bilinçli bir çabayla çok da kolay olmadığını göreceğiz. Yani kolay değil derken bunun bir emek, bir zaman, bir enerji gerektirdiğini de göreceğiz. Yani orada söylenirken çok basitmiş gibi geliyor. İşte bir defter tutun diyor mesela bir yerde hatırlarsanız. Eşinizin işte ne tür sözler duymaktan ya da karşınızdaki insanın ne tür sözler duymaktan hoşlandığını e, anlayabileceğiniz, anlamanıza yardımcı olacak bir defter tutun diyor mesela. E, ve burada yazın onların işte nelerden hoşlandıklarını diyor. Ya da işte ne bileyim ne gibi hediyelerden hoşlandıkları konusunda bir bakın, bir gözlemleyin, bir izleyin. Onlar nelerden hoşlanıyorlar diyor mesela. Eğer siz bunu yapamıyorsanız arkadaşlarınızdan destek alın. Onu tanıyan, onu bilen, onu anlayan arkadaşlarından destek alıp bunu yapın diyor mesela. Ya da işte haftada şu kadar kez ona işte hizmet davranışlarıyla çamaşır yıkayarak, bulaşığı yıkayarak işte destek olmaya çalışın diyor. Bunu davranışa döktüğümüzde, yani böyle adını koyup somutlaştırdığımızda sanki yapmak çok kolaymış gibi geliyor. Ama bunu bir e, şeye, çabaya dönüştürdüğümüzde aslında bu çok da hani hemen olabilecek bir şey değil. Hem zaman gerektiren hem de bizim gerçekten çok ciddi bir gözlem yapmamızı, bu gözlemden sonra veri toplayıp analiz edip işte bir sonuca ulaşmamızı gerektiren ciddi bir aslında süreç. Yani ben işte şunun sevgi dilini keşfettim, hemen iki kere yapayım, aa işte bitti tamam denebilecek bir olay değil aslında. Gerçekten çok ciddi emek gerektiriyor. Dolayısıyla hani bunu denerken de şeye de bakmak lazım. Yani yeterince doldurduk mu karşıdakinin sevgi deposunu? Karşımızdaki insanın bizim samimiyetimize inanması, kitapta bunu söylüyordu sanırım bir yerde, biraz zaman alacak. Yani önce bir bakıyor, önce bir şaşırıyor mesela ne oluyor diye.
Burada çok özür diliyorum, araya girebilir miyim?
Hı hı. Tabii ki.
Ya burada bir yani o emek, yani gayret, evet, hap gibi çözümler belki yok ama e, asıl üzerinde durduğu problemlerden bir tanesi de geçmiş hatalar, geçmiş birikmişlikler. Hani e, bu iki insan konuşmaya başlarken sen geçmişte şunu yaptın. Ta ilk tanıştığı günden başlıyoruz. Çeyizdi, düğündü, anneydi, babaydı, akrabaydı, şu gün şunu yaptıydım, bugün bunu yaptı.
Hı hı.
Hikayeleri konuşmanın önüne geçiyor. Yani normal ilişkilerde.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kitapta adam bunu iki yüz sayfada anlatıyor ama neticede hayatın gerçeğine baktığımızda konuşalım dediğinizde hani geçmişte nasıl barışacağız?
Hani hadi unutalım dediğinde e, baktın mı yani o yeniden senin bu düzeleceğine ben nasıl güveneyim? Ayrı bir sorun da karşınıza çıkıyor yani.
Evet, aynen öyle. Ben de onu söylüyorum. Doğru söylüyorsunuz. Hemfikiriz bu konuda. Yani karşımızdaki Estağfurullah, karşımızdaki insan bizim samimiyetimize inanması, ikna olması, yani gerçekten bunu devam ettirdiğimize inanması için çok ciddi bir zamana ihtiyacımız var bizim.
Araya girdim. Devam ederiz. <laughs>
Yani ben bir öğrencimle ilgili hatırlıyorum. İşte bizim oranın böyle çok meşhur bir biberli ekmeği vardır. Dedi ki hocam ya ben bu çocuğa yetemiyorum bir türlü dedi. Yani ne yapsam yaranamıyorum. Ben de şey anlatmaya çalıştım. Hani işte aynı bu sevgi dilleriyle ilgili. Hani neden hoşlanıyorsa bunu senin için yaptım deyip onu yaptığınızda hani sadece onu mutlu etmek için yaptığınızı ifade edin. Mesela dedim sadece örnek vermek adına. İşte dedim ki bir biberli ekmek yaparsın. Oğlum yavrum bunu senin için yaptım dersin ve o mutlu olur. Annem gerçekten ben bunu sevdiğim için yapmış. Hani bunu devam ettirdiğinizde mutlaka çocuğunuzdan işte olumlu sonuç alacaksınız. Ertesi hafta geldi dedi ki hocam diyorsunuz diyorsunuz hiçbir işe yaramıyor dedi. Ben dedi dediğinizi yaptım, ne yaptınız dedim. Dedi ki biberli ekmek yaptım, koydum önüne. <laughs> Oğlum bunu senin için yaptım dedim. Ertesi gün sabah kalktım baktım yine yaramazlık yapıyor dedi. <laughs> Yani bu bu kadar hani böyle bir şeyle olabilecek, çok hızlı çözülebilecek bir durum değil tabii ki. Yani yılların verdiği bir birikmişlik var söylediğiniz gibi az önce. Bir samimiyet testinden geçeceğiz hepimiz. Yani orada da biz şu, şu yanılgıya düşüyoruz bazen. Ee, o samimiyet testinden geçerken biz verirken e, alma odaklı veriyoruz. Yani tabii ki hayatta bir alma verme dengesi var ama burada söylediği şey şu. Biz karşımızdaki insanın sevgi dilini çözdüğümüzde ona sevildiğini hissettiririz. Yani o bir süre sonra bizim tarafından değerli olduğunu, önemsendiğini ve sevildiğini hisseder. Bunun karşılığında bize nasıl verir, ne verir? Onun içinde onun bilinçli bir çaba göstermesi gerekiyor. Yani e, karşılıklı iyi niyet ve karşılıklı bilinçli bir çaba gerekiyor. Biz bunu yaparak aslında bir adım atmış oluruz. O adımımıza e, ne şiddette, nasıl e, ve hangi hızda destek görebileceğimizi ancak yaşayarak ve deneyerek görürüz. Yani sadece karşı tarafın mutlu olması bazen bize yetmeyebiliyor çünkü. Yani hemen istiyoruz ki o da bizim sevgi dilimizi çok hızlı bir şekilde konuşmaya çalışsın, öyle başlasın. Ama dediğim gibi bu bu kadar çabuk e, olabilecek bir şey değil. Az önce Oktay abinin söylediği gibi. Çünkü çok ciddi yaralar var. Geçmişte yaşanmış çok ciddi yaralanmışlıklar var. Bu emeği, bu çabayı göstermek gerektiğini düşünüyorum ben kendi adıma. Zaten kitapta genel olarak bundan bahsediyor. Ekleyeceğiniz, söyleyeceğiniz, e, katkıda bulunmak istediğiniz şeyler varsa devam edebiliriz. Yoksa e, şöyle bir özetleyebiliriz.
Özellikle ben hani e, bu sürecin e, vermiş olduğu ağırlıktan dolayı şimdi hem e, on yedi yirmi beşten sonra biriken e, bir e, stres açısından baktığımızda, gerekse on beş Temmuz'dan sonra e, kimilerinin siyasi sebeplerden dolayı hapse girmesi, eşlerin ve çocukların birbirlerinden ayrılması, e, genelde dört seneden sonra ayrılan eşlerde boşanmaya meylinin ağır basması, ondan sonra gerek e, iltica işlemleri sürecinde kamplardır, hapishanedir, travmatik süreçlerin yaşanması, e, bu o, geçim sıkıntısı e, ve e, önceliklerin yerinin değişmesi, romantik ya da atmosferin oluşmaması, önceliklerin hani ekmek, yaşam, mekan, barınma, konaklama, sağlık gibi sebeplerden dolayı bu stresler insanların kalp, kafa, zihnini, psikolojisini yormakta. Bundan dolayı bununla ilgili de bir tedavi işleminin başlatılıp bu süreci yani yok sayamadığımız gibi ortada duran bir realitedir. Bu realiteyi de dikkate alarak yeni bir bahar, yani ikinci bir bahar, yani bu yeni bir başlangıç olarak hayatı görüp geçmişin tecrübeleriyle birlikte yola doğru çıkmak e, gerektiğini düşünüyorum. Bundan dolayı da hani bu yaşanan travmatik süreci de dikkate alarak geçmişte şöyle yapsaydın böyle olurdu ya da e, keşke şunları yapsaydık, ya sen bunu yapmadın başımıza bu geldi suçlamalarıyla bir yere varılmayacağını e, görüyorum. Bundan dolayı da benim hani özellikle e, bu sürecin mağdurlarının bu kitabı ve benzeri kitapları okuyarak, özellikle psikolog ya da psikiyatriye giderek ya da bir aile danışmanı ya da bir pedagoga gözüke, gözükerek hani sürecin vermiş olduğu travmatik depresyonları da yönetip yeni bir başlangıca birlikte hazır olmalarını ve beraber yola çıkmalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
Bir de e, kitabı ben bir
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür
yönüyle eleştirmiştim. E, bu hap gibi sunuyor bu şeyleri diye ama şimdi aklıma geldi de yani e, bu beş maddeyi e, yani her ne kadar insan histen, o duygudan uzak olsa da bunu uygulayarak da bence e, kendini ve e, etrafındaki insanları e, e, fit tutabilir. O yönüyle de aslında faydalı bence.
E, çünkü duygularınıza teslim olduğunuz zaman tamamen, örneğin evden dışarı çıkmak istememe hali vardır insanlarda.
Evet. Hı hı.
Depresyonda hiçbir şey yapmama hali vardır. Ve bu insanlara mesela bir şey yaptırmak için uğraşırlar.
Hı hı.
Psikolog kliniğe gittiği zaman resim yap derler. İşte bir hobiye, e, hobin de var onu yap derler. E, şimdi buradaki veya insanlarla konuş derler. Buradaki maddelere baktığınız zaman hepsi e, psikoloji tedavisinde kullanılan şeyler. Bir nevi e, bir nevi yani o duyguda olmasa bile ha- e, hap gibi dedik aslında biraz da öyle.
Evet.
Yani bunu hap gibi ilaç niyetine alsa bile bence e, mesela nitelikli nam- za- zaman geçirme dedik. Çocuklarıyla, e, ailesiyle, eşiyle e, hafta sonu bir yere gitme veya bir farklı organize şey organize etme. E, bunlar da bence insanları e, e, daha iyiye götürecek şeyler. Yani ilk baştaki eleştirim e, yine sabit ama bunu da söylemek istedim.